Elinle. Hadi bakalım.
Devam et. Aferin lan Mustafa. Koştur oğlum.
Kaldır kartları.
Orada arka yumruk, o yumruk değil.
Aferin Doğuş. Ha işte bak bugün biraz daha iyisin sanki.
Estağfurullah.
Ha.
Aferin oğluma.
Orada aparkat var.
Şeyi ya. 2011. 9 yaşında.
Böyle devam etsin. Böyle sık sık maçlara götüreceğim. Şimdi Türkiye şampiyonasına gideceğiz ya at birlikler. Bunu da götüreceğim bu pezevenkle.
Ha iyi.
Dövüş yani yenilenlerle maç. Atacağım pitbull köpeği gibi.
Akgün'ün siniklerde Türkiye şampiyonu.
İnşallah evet. Senin gibi olsun da laf etmesin.
Çok iyi oldu. Çok gelişti. Ama işte tabii devam etmesi önemli. En büyük emek sende. Amca olarak götürüp getirmekte.
Ben hepsini yapıyorum hocam. Bunlar da Allah var hakkını veriyorlar. Her gün diyorlar işte gidelim gidelim. Bu aralar ders mers önümü kesiyorlar. Kesmeseler.
Akıllı önemli. Ben lafa çalıştırıyorum, model çalıştırıyorum. Dinleyin hem beni dinleyin hem yapın bunu.
Mesut abi kapatayım mı?
Yok yok çalışsın.
Dinleyin. Alta yukarı, çeneye fark at, karaciğer. Ha bak oldu güzel. Karaciğer oturtturdun ama gerisini getir.
Tereddüt etme, o yumruğu at. Boşaldı bir kere, orada yumruk atar. Biraz daha ileri.